Hepinize herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir parkur map'i oynayacağım. Parkur map'inin adını söylüyorum. Ee, Başarıya beş yüz sıçrayış. Türkçe böyle çevirmiş. Ee, The Andy Boy arkadaşımız. Şurada yazıyordu da kırdım ben tabelayı ya yanlışlıkla. Neyse, şu arkada tabelalar var lan. Neyse, e, ne diyor? Senin yapabileceğin şeyler zamanı değiştirmek, senin yapamayacağın şeyler blok kırmak. Yatakları kırmak ve taşımak falan filan. Ya neyse, kafam bir an durdu. Ya blok kırmak yasak, zaman değiştirmek yasak. Ee, bunu biliyordum. Neyse. Ee, barışçıl da oynamasın, tamam, bunların hepsini biliyoruz. Yapımcı The Grape, çeviri de Andyboy. Ee, Andyboy teşekkürler. Ee, bir şey daha, bonus bitirmek istersen bu duvarın arkasındaki yazıları oku. Ee, bonusun her bölümünde bir gün saklı. Abi bu neydi? Ha, bu işte buralara kadar geldim. Şu taşa kadar geldim de. <clears throat> O taşa kadar geldim de sonrasını gelemedim. Şimdi bir parkur map'ini görüyorsunuz arkadaşlar. Oyun rehberinden parkur nasıl oynanır? Geç de olsa Creative moda aldık. Evet. İşte ee, neredeydik? Aa, evet. Şimdi şöyle survival mode. Okey. E, bonusun her bölümde bir yün saklı veya yeşil yünlerin kombinasyonlarını unutma. E, bonusun her bölümünde özel bonus kuralları, yeşil yünlerin kombinasyonlarını unutma. Bu ne ya? Bir, bu, sadece bölüm sonlarında uyuyabilirsin. İki, karpuzları kırarsan haritayı bitiremezsin. Neden buradan bundan başlıyorsun? Hmm. Ne bileyim abi neden başladığımı. Şurada da bir tabela var. Ne diyor? Buradan düşersen bana artı bir puan. Andyboy kazandın, düştüm. Zıplama sayıcı sıfır. E, yol boyunca sadece quartz bloklara lever koyabilirsin. Quartz bloklara. Okey. Ee, burada F P S düşmesi yaşıyorum ya. Render distance'ım da şey değil ama Allah belasını vermesin. Şimdi şeyden doğacağız. İleriden doğacağız. Ya benim buraları geçebileceğimi herkes biliyor, öyle değil mi? Geri geri geçe, geçmek en kolay ama onu söyleyeyim yani. Ben creative alayım en güzeli. Şöyle şu şuradan başlayalım. Ee, Creative'de oynayacağım, oynasam mı acaba? Neredeydik biz? Nerede düştük? Ee, buradan devam edelim.
Bu ne ya? Ee, iki bin on üç Domuz Refah Partisi falan diyordu. Öyle bir şeyler diyor ama anlamadım ki domuz, domuzlara ne yapıyorlar? Evet, uyuyabiliyoruz mu? Uyumayacağım. Creative moddayım. Hani uyumak çok zor geliyor. Düşecek gibi olursam, hani düşecek gibi değil yani. Düşersem aşağıya. Ee, emin olun ki hile kullanmayacağım. En sonki yatak istasyonuna geri döneceğim. Şöyle. Evet, en sonki yatak istasyonu. Böyle şey mi var lan? En sonki yatak istasyonuna hoş geldiniz. Burada bizimle birlikte eğleneceksiniz. Bu garip bir şey oldu şimdi. Yani yanlış anlaşılmalar. He? Buraya gidecektik galiba, değil mi? Oh, oh man. Right on. Ne oluyor lan? F P S düştü. En sonki yatak istasyonuna hoş geldiniz. Tekrardan. Eğlencenize garanti verebiliriz. Normalde mapleri şöyle oynardım hani. Şey yapmazdım. Hani yani ilk defa sizinle oynardım map'i. Ee, bu sefer videolarda problem yaşandığı için biraz şey oldu. Hani video çektim ama şey yapamadım yani. Hmm. Right on. Clockwork right on. Yok. Böyle bir şeydi. Dota iki oynayanlar bilir. Dotacı gençlik. Right on. Şuraya kadar, e, ben önceden nereye kadar? E, şu wool'lu yere kadar gelmiştim önceden. O wool'ların ne işe yaradığını hala unutmuyorum. Yani bilmiyorum. Yeşil wool'ların kombinasyonunu unutma yazmış arkadaşımız. Teşekkürler yani. Abi ilk oynadığımda da yani her oynadığımda oradan geçtim. Yolu hiç uzatmadım. Bu sefer uzatayım dedim. Oh man, what's going on? Şöyle spawn point çekebiliyoruz mu? Spawn hmm, ya tüküreyim spawn point. Hmm. Yok mu? You don't have permission to use this command. Abi uyumak kadar ee, zor gelen bir iş yok şu oyunda bana. Hani gece yapacaksın, sonra da uyuyacaksın acı. Oh man, uyurum burada. Midnight. Uyurum acı ben burada. Uyudun mu? Uyuyoruz bak. Tamam, artık Creative'den çıkalım o zaman. Survival'a geçebiliriz. Buradan geldik buraya. Hmm, man, what is going on? Buradan tek atlayışta buraya geçemezsin diyenler olmuştu. Küçükken hep bana böyle derlerdi.
Hiçbir şeyi tek başına yapamazsın. Tek başına bir işte başarılı olamazsın. Bunlar yalandı. Hepsinin yalan olduğu kanaatine vardım. Belirli bir müddet sonra onlara katılmamaya başladım. Buradan o tarafa gitmeyeceğiz sanki. Buradan bu tarafa mı gideceğiz? Buradan bu tarafa da, ha, buradan bu tarafa gideceğiz. Abi beynim yandı yani. Şu noktada beynim yandı. Hani oradan oraya mı? Sorusu beynimi yakmaya yetti. Oh man, I don't, uh, I can't do this. Please help me. Yes. Hey, hey, the grape. Please help. Oğlum o koymuş başına var ya, ben bunu çok feci bir e, harfle sonlandırabilirim yani. Oh man, you are so pro. Uyurum acı. Acı şimdi buraya kadar hızlı bir şekilde geldiğime göre buradan sonrasında hızlı bir şekilde geçebilirsin gibisinden ayaklar dönebilir ama ve lakin sıkar. Hani ciddi manada sıkar. Bu arada aşağı düşmek güzel yapmış şimdi. Dünyadan düşmeyi bekleyince çok uzun sürüyor. Bring it on. Eğer M C Edit programı falan kullanmadıysa hani cidden uğraşmış adam. Hani havaya blok koymak kadar sıkıcı bir şey yok. Önce altına tak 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 koymuş. Sonra o birleştirdiği blokları kırmak zorunda ya. Abi çok uğraşmıştır garibim ya. Şimdi yapana üzüldüm. Hani zaten bir de benim gibi bir insan oynuyor bu map'i. O da var. Hani benim gibi bir insan oynuyor. Gördüğünüz gibi ben burayı tek hamlede geçmiştim ilk oynadığımda da şimdi neden geçemiyorum anlamadım. Şuraya geçemiştim ha. Okey. Oh man. Hey, you are serious? Yok. Are you serious? Yok. Ya tüküreyim ama ya. Abi bu, bu, bu yapılmazdı ya. Hani her şey yapılır da bu olur muydu ya? Oh man, you are fast enough, faster than me. Yeah, go bitch. Go witch, get out the way. Get out the way, witch, get out the way. Oh witch, get out the way. Beyler yanlış anlamıyorsunuz değil mi? Witch'e tamamen witch yani, witch. Oh witch, get out the way. Bu arada ben buraya geçtim ama oraları nasıl geçemedim ya? Şimdi buraya geçememeye başladım ya. Skor iki yazıyor zaten, küfür gibi midir nedir anlamadım ki ya. Ya tüküreceğim ama ha. Geçmiştim ben buraların hepsini abi. Yani şu T N T'ye kadar gelmiştim galiba. Sonra oradaki yatakta uyumamıştım aptal gibi. Sonra da ölmüştüm. Evet, o T N T'lerde bir hile fark ettim. Evet, ne kadar zeki olduğumu siz de göreceksiniz. T N T'lerin bazılarının altı boş değil mi? Ne kadar da zekiyim. Demek ki altı boş olan T N T'lere basmayacağız. Ya da bunların altında obsidian var. Gravel falan olsaydı. Değil mi?
Bir dakika. Abi. Abi bu nedir ya? Ragiron. Clockwork, ulti, Clockwork, come on, Clockwork. Evet, şimdi ne geliyor? Şimdi Queen of Pain. Pro. Olmadı be. Anti-mage. Anti, anti, anti-mage. Anti-mage, mage. Me, me, me. Orada bir kuzu gördüm sanki. Abi tüküreceğim ama ya. Bu Minecraft'ın parkurları kadar. Benim buraya geçtiğimi gördünüz değil mi? Gözünüzle buna şahit oldunuz değil mi? Devamına gerek mi var hacı? Geçtik işte buraya kadar. Abi şimdi zıplayamaya başladı. Zıplamıyor ya adam. İnkar ediyor zıplamayı ya. Bu ne abi? üç blokluk yerden atlayamıyorum. Dibimde işte ha. Ay. Nasıl bir kazmayım ya. Uçabilirim. Uçabilirim. I can fly. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Sky. Abi sen buradan atladığına emin misin? Ben atladım bir kere. Man, I am pro. Evet, uyuyabiliriz. Hmm. Your game mode has been updated ha? Öyle bir şey ne zaman yaptı? Evet, ee, şimdi buna basmayacağız değil mi? Şuna basacağız. Gitti. Tamam. Bu pressure plate'lere basmaya çalışacağız anladığım kadarıyla. Dalga mı geçiyorum? Umurumda bile olmaz. Lan! Lan T N T'ler patlıyor. Lan! Lan! Oğlum lan! Aa, yatağım gitmiş. Neredeyiz? Fabrikaya hoş mu geldim? Yo, ben daha fabrikaya gelmedim. Ana. Neredeydik? Şuraya gitmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Abi, abi. Bir dakika. Burada galiba bir şeyler yazması gerekiyormuş. Evet, survival mode. Bu ne?
Hmm, güzel. <laughs> Oh, beyler elimde Smooth Sandstone var. Sizde var mı? Evet, gece yapalım. Bu arada olayı bitirdim yani, gördüğünüz. Kumlu Tapınağa hoş geldin. Evet, bu Minecraft mu eski versiyonda hazırlanmış map anladığım kadarıyla. Çünkü şey yani gördüğünüz gibi. E, command block kullanmamış yapan kişi. Evet. Acı. Burada niye F P S düşmesi yaşarım ki? Hani bazı olaylar vardır. Map yüklenmedi. Şeyine dayanırım. Bahanesine dayanırım. Chunklar yükleniyor. F P S düşmesi olabilir. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I believe I can fly. I believe I don't touch the sky. Evet, sırf bu yüzden telif hakkından dolayı kapatıldı. Bu ne? Gece yapalım. Evet arkadaşlar. I believe I can swim. I believe I can touch the lava. Kumlu tapınağı ziyaret ettiğin için teşekkürler. Baya güzel bir tapınakmış hacı. Hacı dört, dört blok koymanın mantığı nedir ya? I believe I can jump. I believe I can uh, dump you down you down you down down it. Kumlu tapınağı ziyaret ettiğin için teşekkürler. Abi zaten çıkamıyorum ki kumlu tapınaktan. Ne lanetli bir tapınakmış bu. Çıkmaya gidiyorum abi. Hacı diyorum ben gideceğim buralardan. Diyor. <laughs> Gidersin. Skorun iki diyor. Hacı ben bir şey yapmadım ki, nasıl bana skor verdin diyorum. Diyor ki <laughs> promosyon diyor. Promosyondan skor mu olur lan? Yeter artık ha. Deli ettiniz lan adamı. Düşersem var ya çok feci olur ha. Deli etmeyin lan beni. Beni deli etmeyeceksin hacı. Hacı beni deli etmeyeceksin. Hacı. Hacı kesin gittik ya. Kesin gittik ha. Ooh man, are you serious? Boom, boom, boom. Ooh. Zzz. Uyuyoruz. Adventure moddayız zaten. Ben direkt oraya gitti elim. Bu ne? Oha! Orada ladder mı var? Şu altta da var mı? Varmış. O zaman yapılabilir. Hatta alta koymasaydım da zor olaydı birazcık. Cık. O yaptığım aptallık neydi ya? Buradan atlayabilir miyim?
İyi ki koymuşum kardeşim o level'ları, ladder'ları. Evet. Tam da yerine koymuşum böyle. Burada ladder, ladder şeyi gördüm değil mi orada? Böyle ladder'lar gördüm sanki. Abi şimdi niye atlayamadım ya? Her zaman ilkinde yaparsın hocam. Kesinlikle, ama bu sefer videolu kanıtım var. Bilmiyorum size klavyenin sesi geliyor mu ama bana gayet net bir şekilde, H D bir şekilde F P S düşmesi geliyor. Evet, şimdi şarkımıza başlayabiliriz. I believe I can jump. I believe I can touch the merdiven. Uf. O merdivenleri nasıl tuttun dostum? Bana bunu açıklar mısın? Evet arkadaşlar, bu arada e, şu anda aklıma güzel bir fikir geldi. Bundan sonra e, altmış dört tane dört kullanma hakkımız var. İşin e, çığırından çıkarmadan altmış dört tane dörtü istediğimiz yerde, istediğimiz şekilde, istediğimiz saat ve e, mekan yok. İstediğimiz saat ve salise falan olaylarında kullanabiliriz. E, ben izin veriyorum. Hmm. Düşersem alırım. Abi aptallık. Evet. Creative moddan daha yararlı e, bir dört. E, Survival modda oynayacağız bir de bundan sonra anladığım kadarıyla her şeyi. Çünkü dört kullanamıyoruz. E, bu arada bana ladder cambazı derler. Merdiven cambazıyımdır. Orada dur. Lan abi. Creative modda geçsem oraya bir şey olur mu? Zaten geçebildiğimi kanıtladım ya. Öncelikle şöyle yapacağız. Sen bana bir dört kötü. Sen bana iki tane vereceksin acı bundan. Çünkü bir tanesi aşağı düştü, gözünle gördüm. Şimdi abi ben buraya atlayabileceğimi size e, göstereceğim. Kanıtladım mı? İnandınız değil mi artık? Yeter. Survival'da tamam. Oops. Oh man. We are good this one. Karpuzları kırarsak bence oyunu bitirmeme gibi bir şey, şeyimiz yok. Bu ne lan? O ne yapıyor lan yukarıda? O ne lan? Dikkatimi dağıtıyorum. O karpuzun orada işi ne? Bana bunu açıkla dostum. Man. You are best one. Bu ne lan? Ha. <laughs> Bu ne acı? Yeni model mi? Güzel. Ee, bu da amacımız ne? Amaç ne amaç? Bana amaçtan bahset. Hı. Anladım. Amacımız bu galiba. Şu an yaptığım amacımız oluyor. Beyler yanlış anlamayın, amacımız. Bak hala yanlış anlayan kitlenin beynine tüküreyim ben. Tamam mı? Tamam mı? Size, size dedim bunu. Yanlış anlayanlar. Anlamayanlar üstüne alınmasın zaten. Evet beyler, bölümü nasıl geçeceğimizi buldum. Nerede düşüyorduk biz, hangi merdivenlerde? Hep bunlarda düşüyorduk. Ne oluyor lan? F P S'ime tükürme abi artık. F P S'ime tükürme ya. Şöyle yüz F P S'te oynayayım birazcık ya. İzin ver ya. Hiç tehlikeye atmaya gerek yok. Hiç gerek yok. Ben bilseydim altıma koyardım iki üç tane, gelirdim buraya. Çoktatın hacı. Çoktatın. Neyse. Ne Allah belanı. Evet arkadaşlar, Creative modu pek kullanmayacağım. Aptal aptal hatalar yapmadığım sürece Creative mod kullanmak yok. Ya buraya geçtim gördünüz zaten değil mi? Şuraya şuraya gelmiştik. Gördüğünüz şeyleri bana tekrarlattırmayın hacı. Video uzuyor. Upload ediyoruz. Zaten bir on dakikalık Herobrine Chamber'ı var ya, üç gündür upload etmeyeceğim diye başka videolar hazırlayıp gönderip gönderip duruyorum. Dedi artık yeter dedi YouTube, bana bir Minecraft gönder. Dedi bir oyun videosu gönder. Dedim abi tamam. Dedim neden boşluk tuşu basmıyor? Dedi abi ne bileyim. Cidden yalnız boşluk tuşunun problemleri var. Abi tüküreceğim ama ciddi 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 manada. Oo beyler uçmadan geçtim, ciddi söylüyorum, uçmadan geçmiştim. İlk başta uçmamıştım, tamam mı? Gerçekleri söylüyorum. Kesinlikle gerçek. yüzde yüz gerçek, real time, evet. elli üç tane de şeyimiz var, börtümüz var. Evet. Bu ne? He. Lan. Creative'de kalmışız ya. Survival.
Yalnız var ya, hızlı hızlı geçtim öyle bir daha geçemem hayatta. Çünkü dört, üçer blok, bir yükseklik, üç blok yani. Ama abi çok seri geçmedim mi? Abi gördünüz değil mi? Bir daha yapamayacağım olaylara şahit oldunuz. Bu ne lan? Al, mutlu musun? Altından öyle şeyler çıkarmakta mutlu musun? Lan oğlum F P S düştü lan. Cidden ölmeseydim sayardım ama. Orada alttan yeniden. Topraktan. Rag it on. Evet beyler, nasıl uçuyorum ama. Allah belasını vermesin senin. Rag it on. Tüküreceğim ama ha. Evet arkadaşlar, e, siz beni zaten gördünüz değil mi? Ya ama ciddi söylüyorum, F P S bu kadar düşemez. Hani hakkı yok yani artık. Bir noktadan sonra F P S'in respawnlanmıyor. Minecraft has run out of memory. This could be caused by a bug in the game or by the Java Virtual Machine not being allocated enough memory. To prevent level corruption, the current game has quit. We have tried to free up enough memory to let you back to the main menu and back to the playing, but this may not have worked. It. Please restart the game. You see this may if you see this message again. Hmm, back to the... Hacı dalga geçiyorlar benimle ya. Üf, yeterince hafıza vermedin diyor. Abi veriyor zaten. iki gigabaytla girmiyor mu ben oyuna? Hmm. Neyse sen o zaman haritayı yükle. Alttan video yükleniyor. Şunu kapatalım ya. Sen dur. Mesaj gelmiş. Bunu da kapatalım. Dalga geçiyor. Evet arkadaşlar, bu map'ten bu kadar. Devamında kendiniz oynayın artık diyorum yani. Ben de oynarım. Uh, ben. Bye bye.